Hocam e, ben buradan e, bu konuyla ilgili bir iki dipnot paylaşmak istiyorum. Çünkü e, depremin e, yaraları gerçekten sarılması çok zor. Özellikle engelli vatandaşlarımızla ilgili e, biz bugün kurum içi bir eğitim aldık depremle alakalı. Orada çok güzel bir iki videoyu izledim. Engelli vatandaşlara e, eğitim verilmesi, daha doğrusu engelli vatandaşların bu konuda daha çok mağdur olmaması adına e, gerekli resmi kurumlarca telefonlarına uygulamaların indirilmesi. Mesela buradan açık söyleyebilirim. AFAD'ın uygulaması var. Arkadaşlar, bunu indirebilirsiniz telefonlarınıza. Çünkü e, biliyorsunuz deprem anında özellikle görme engelli arkadaşlarımın hareketi, e, ortopedi engelli arkadaşlarımın hareketi, işitme engelli arkadaşlarım hani e, onlara göre biraz daha şanslı olabiliyor. Yani gö- görmeyle ve yürümeyle ilgili sıkıntılar olmadığı için. Ama e, felçli olan hastalarımızın misal e, bu konuda çok büyük sıkıntıları var. E, bu bağlamda yetkililerimizin artık bu konuda özellikle hani Sosyal Yardımlaşma Vakıf'ta sizin üzerinizden e, hem eğitim verilmesi hem de ailelerin tespit edilmesi gerçekten çok önemli. E, ben bununla ilgili çok acı bir hatıra hatırlıyorum. Elazığ depreminde e, bir engelli vatandaşımızın e, yerinden çıkışı e, ve e, kepçeyle vefatına şahit olduk. Yani öğrendik. Çok acı bir şey. E, o yüzden deprem çok sıkıntılı bir durum.
Evet.
E, İstanbul depremi bekleniyor artık. Yani İstanbul depreminin ayak sesleri de geliyor. E, o yüzden e, daha dikkat edilmesini, daha eğitimlerin verilmesini e, gerektiğini düşünüyorum. Öyle özellikle engelli vatandaşların tespit edilmesi lazım.
Evet.